Merhaba arkadaşlar. Önceki eğitim bölümümüzde HTML ve CSS kullanarak form oluşturmayı öğrenmiştik. Bu eğitim bölümümüzde HTML ve CSS kodlarını öğrenmeye devam ederek listeleri, özel karakterleri ve JavaScript eklemeyi öğreneceğiz. İlk olarak eğitim dosyalarında bulunan index.html dosyamızı Dreamweaver'da açalım. Birinci ve ikinci paragraflar arasına yeni bir paragraf açıp paragraf tagini kapatalım. Bu açtığımız paragraf tagleri arasına strong tag'i açalım ve strong tagini tekrar kapatalım. İki strong tag'i arasına öğrendiklerim 2 nokta yazalım. Böylece yeni bir paragrafta kalın font ile ancak paragraflarımızın font özelliklerinde bir başlık atmış olduk. Sayfamızı kaydederek tarayıcımızda kontrol edelim. Daha sonra koda geri dönelim. CSS kullanarak web sayfalarında linklerimizi diğer metinlerden farklı şekilde stilize etmemiz mümkündür. CSS kodunu açarak bu stilleri ekleyelim. Kodun en alt kısmına a 2 nokta link yazalım ve süslü parantez açalım. Bu ifade henüz ziyaret edilmemiş linkleri kapsamaktadır. Color 2 nokta özelliği vererek değerini diyezden sonra 3 tane F yani beyaz hex kodu ile verelim. Noktalı virgül ekleyip alt satıra geçerek text tire işareti decoration 2 nokta özelliği ekleyip none değerini verelim ve süslü parantezi kapatalım. Text decoration özelliği metinlerin altı, üstü veya üzerinden geçen çizgi olup olmadığını belirlemekte kullanılır. Linkler her tarayıcıda varsayılan olarak altı çizilmiş karşımıza çıkmaktadır. Burada biz altı çizili olmaması için none değeri verdik. Şimdi kaydederek tarayıcımızda kontrol edelim. Linklerimizin beyaz ve altları çizilmemiş şekilde göründüğünü fark edeceksiniz. CSS koduna geri dönerek bu sefer a 2 nokta visited yazıp süslü parantez açalım. Bu ifade ise ziyaret edilmiş linkleri belirtmektedir. Color 2 nokta özelliği vererek diyezden sonra F00 yani kırmızı değerini verelim. Noktalı virgülle alt satıra geçip yine text-decoration 2 nokta özelliği ekleyip none değeri verelim. Süslü parantezi kapatıp kaydedelim. Tarayıcımıza giderek kontrol edelim. Bu sefer linklere tıkladığımızda ziyaret etmiş olduğumuz linkin kırmızıya dönüştüğünü göreceksiniz.
Yine CSS koduna geri dönerek a 2 nokta hover diyelim ve süslü parantezi açalım. Color özelliği vererek diyezden sonra 3 tane F yani beyaz değeri verelim. Noktalı virgül ekleyip alt satıra geçelim. Text-decoration özelliği ekleyip bu sefer farklı olarak underline yani alttan çizgili değerini verelim. Süslü parantezi kapatarak kaydedelim ve tarayıcımıza gidip kontrol edelim. Bir link üzerine fare imlecimizi getirdiğimizde beyaz ve altı çizili şekilde görüldüğünü fark edeceksiniz. Şimdi HTML kodumuza geri dönerek listelemeye göz atalım. Yeni açtığımız paragraf taglerinden sonra ve bir sonraki paragraf taginden önce ilk listemiz için UL tagi açalım ve UL tagini kapatalım. UL tagi spesifik bir düzene sahip olmayan ya da diğer bir ifadeyle sırasız listeyi belirlemektedir. UL tagleri arasına liste elemanı eklemek için LI tagi açalım. İlk liste elemanımıza HTML kodlama yazalım ve LI kapatma tagini ekleyelim. Alt satıra inerek ikinci bir LI tagi açalım. Bu sefer CSS kodlama yazalım ve LI kapatma tagiyle kapatalım. Kaydederek tarayıcımızda kontrol edelim. Noktalarla belirtilen listemiz oluştu. Tekrar HTML kodumuza geri dönelim ve UL tagi içine style özelliği ekleyelim. Tırnak işaretleri içine list tire işareti style tire işareti type 2 nokta yazalım ve değerine circle diyelim. Tekrar list tire style tire position 2 nokta diyelim ve değerine bu sefer inside yazalım. Kaydederek tarayıcımızda görüntüleyelim. Listemizdeki noktaların içi boş yuvarlaklara dönüştüğünü ve liste yanında yer aldığını göreceksiniz. Circle yerine disk, square veya none yazarak bu ikonları daire veya kareye dönüştürmek ya da ikon göstermeden bir liste oluşturmak da mümkündür. Şimdi UL taglerinden sonra bir satır boşluk verelim ve bu sefer OL tagi açalım. Yanına kapatma tagini ekleyelim. OL tagi sıralı listeler için kullanılmaktadır.
Yine OL tagleri arasına bir satır açıp LI tagi ekleyelim ve ilk liste elemanı için web sayfası oluşturma yazalım. Sonra LI tagini kapatalım. Alt satıra tekrar LI tagleri arasına tasarım ve düzenleme yazalım. Sayfamızı kaydedelim ve tarayıcımıza giderek kontrol edelim. Bu kez listemiz düzenli liste olması sebebiyle birinci, ikinci sıralamasıyla oluştu. Liste sıralamasını ekranın sol tarafından tekrar liste yanına almak için koda geri dönelim ve OL tagine style özelliği vererek UL tagi içinden list-style-position değerini kopyalayarak tırnak işaretleri arasına yapıştıralım. Kaydederek sayfamızı kontrol edelim. Tekrar HTML koduna geri dönerek OL tagi içerisine type özelliği ekleyelim ve tırnak işaretleri arasına büyük harf ile A yazalım. Kaydederek kontrol edelim. Bu kez listemiz büyük harfle ve alfabetik sıralamayla karşımıza geldi. Type özelliğine büyük harf A dışında rakamlar için 1, küçük harfle oluşan listeler için küçük harf A, Roma rakamlarıyla oluşan listeler için büyük harf I ve küçük harf Roma rakamları için küçük harf I değerlerini vermemiz mümkündür. Web sayfamızı görüntülersek fark edeceksiniz ki sayfamızın en üstünde bulunan resmimiz ile sayfa kenarı arasında bir boşluk bulunmakta. HTML sayfamızı ilk oluşturduğumuzda sayfanın çevresinde bu boşluk otomatik olarak oluşmaktadır. Boşluğu yok etmek için CSS kodumuza gidelim ve body'nin en son özelliğinden sonra noktalı virgül ekleyerek alt satıra geçelim. Margin tire işareti top 2 nokta diyerek auto özelliği verelim. Noktalı virgülle alt satıra geçerek aynı şekilde margin tire left diyerek yine auto özelliği verelim. Bu işlemi margin right ve margin bottom için de tekrarlayalım. Kaydederek sayfamızı tarayıcıda kontrol edelim. Sayfamızın çevresindeki tüm boşlukları sıfırlamış olduk.
Son olarak galeri sayfamızı oluşturalım. Index.html sayfamız hazır açıkken resim galerisi yazısını bulalım ve başına A tagi açıp href özelliği vererek tırnak içerisine galeri.html yazalım. Resim galerisi yazısından sonra A kapatma tagini ekleyelim. Bu satırı komple seçerek kopyalayalım. Daha sonra form.htm ve contact.htm sayfalarımızı açarak bu sayfalardaki resim galerisi yazısını seçip kopyaladığımız satırı üzerine yapıştırarak değiştirelim. Tüm sayfalarımızı kaydedelim. Daha sonra index.html sayfamızı açalım ve save as veya farklı kaydet diyerek galeri.htm olarak kaydedelim. Farklı kaydederek oluşturduğumuz galeri sayfası kodunda H3 başlığı sonundan body kapatma tagine kadar olan bölgeyi seçerek silelim. Daha sonra H3 tagleri arasındaki başlığı galeri olarak değiştirelim. Kaydederek tarayıcımızda kontrol edelim. İnternette birçok kullanışlı ve ücretsiz JavaScript kodunu bulabiliriz. Bu hazır scriptleri indirerek web sayfamızı zenginleştirmek için kullanmamız mümkündür. Bu eğitimimizde web sayfalarında en sık kullanılan scriptlerden biri olan Lightbox'ı web sitemize ekleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz adresten de ulaşabileceğiniz Lightbox 271.zip dosyasını eğitim dosyalarında da bulabilirsiniz. Zip içindeki Lightbox klasörünü açarak web sayfalarımızın bulunduğu dizine yerleştirelim. Bu klasörün içindeki index.html sayfasına çift tıklayarak tarayıcımızda açalım ve biraz aşağı kaydırarak web sayfamıza nasıl yerleştireceğimize bir göz atalım. İlk olarak ikinci maddede yer alan kodları seçip kopyalayalım ve galeri.html sayfamızın HTML koduna gidelim. Burada head tagleri arasında bir satır boşluk açarak kopyaladığımız kodu bu alana yapıştıralım. Yapıştırdığımız kod içerisindeki SRC özelliklerine dikkat edersek JS klasörü ile başlamakta. Oysa JS klasörü galeri sayfamızla aynı klasör içinde değil, Lightbox klasörü içerisinde.
Doğru yönlendirmeyi yapmak için SRC özelliği içinde önce Lightbox, sonra slash, sonra JS ve devamı şeklinde yer almalıdır. Bu şekilde her iki linki de düzeltelim. Böylece Lightbox scriptini sayfamıza yüklemiş olduk. Dosya yolu yazarken HTML veya CSS sayfaları ilk önce kendi kaydedildikleri dizine bakmaktadırlar. Bu dizin içindeki bir klasör içine yönlendirme yapacaksak önce bu klasörün adını, sonra slash işareti ve bu klasörün içindeki dosya adını yazmalıyız. Eğer aradığımız hedef dosya bir üst klasörde yer almaktaysa, bu sefer dosya adıyla başlamak yerine nokta nokta slash ile başlamamız gerekmektedir. Tekrar Lightbox'ın sayfasına dönerek bu sefer 3. adımdaki kodu kopyalayalım. Ve yine galeri.html sayfamızdaki head tagleri arasına giderek bir satır açıp yapıştıralım. Böylece Lightbox'ın CSS stillerini galeri sayfamıza ekledik. Yapıştırdığımız CSS kodu içerisinde de yine href özelliğine önce Lightbox, sonra slash, sonra CSS yazacak şekilde düzeltmemizi yapalım. Lightbox klasörü altındaki img adlı klasöre gidelim ve close.png, loading.gif, next.png ve prev.png adlı resimlerin burada olduğundan emin olalım. İstersek bu resimleri ebatlarının aynı kalması koşuluyla Photoshop gibi bir resim düzenleme programıyla oluşturduğumuz kendi tasarımlarımızla da değiştirmemiz mümkündür. Tekrar Lightbox'ın web sayfasında Step 2 altındaki kodu seçelim ve kopyalayalım. Galeri.html sayfamıza giderek H3 başlığının 1-2 satır altına yapıştıralım. Href özelliği içindeki kısmı silelim. Web sayfamızın yer aldığı klasöre giderek Images klasörünün içine girelim ve eğitim dosyalarında bulabileceğiniz cat.png, dog.gif, turtle.jpg ve panda.png dosyalarının bu klasör altına yerleştirildiğinden emin olalım.
Daha sonra galeri.html'de sildiğimiz yere images/cat.png yazalım. Data-title özelliğinde yer alan tırnak içindeki myCaption yazısını silerek yerine kedi yazalım. Kaydederek tarayıcımızda galeri sayfamızı kontrol edelim. Galeri sayfamızda image diyez 1 isimli bir link oluştu ve buna tıkladığımızda güzel bir efektle fotoğrafımız karşımıza gelmekte. Şimdi tekrar galeri.html sayfamıza gidelim ve a href ile başlayan kod satırının tamamını seçerek kopyalayıp alt satıra 3 kez yapıştıralım. Önce yapıştırdığımız kodlar içinde cat.png yazan kısımlar yerine dog.gif, turtle.jpeg ve panda.png yazarak değiştirelim. Daha sonra data-lightbox özelliğindeki image-1 yazılarının hepsini bu script'te özel olan road trip yazarak değiştirelim. Son olarak üstteki A tagleri arasında bulunan image diyez 1 yazısı yerine resmin küçük versiyonunu yerleştirmek için image diyez 1 yazısını seçerek silelim. Daha sonra img tagi açarak src özelliği verelim. Tırnak işaretleri arasına images/cat.png yazalım. Width özelliği verelim ve 50 değeri ekleyelim. Tag'i kapatalım. En son eklediğimiz img tagini kopyalayalım. Bu kez image diyez 2, image diyez 3 ve image diyez 4 yazılarını seçip sildikten sonra sildiğimiz yerlere yapıştıralım. Son olarak img tagleri içindeki cat.png değerini yine dog.gif, turtle.jpeg ve panda.png ile değiştirelim. Kaydederek tarayıcımızda sayfamızı kontrol edelim.
Text olarak gördüğümüz linklerin küçük resimler olarak karşımıza çıktığını ilk olarak fark edeceksiniz. Bu işlemi image diyez 1 yazıları yerine eklediğimiz img tagleriyle gerçekleştirdik. Herhangi bir resme tıkladığımızda yine aynı efektle resimler karşımıza gelmekte. Ancak artık açılan resmin kenarlarında beliren oklar sayesinde diğer resme bu izleme panelini kapatıp açmadan da ulaşabiliyoruz. Bu özelliği de image-1 yazılarını road trip yazıları ile değiştirerek elde ettik. Şu an tek değiştirmemiz gereken her resmin altında çıkan kedi yazısı. Bunun için kodumuza gidelim ve A tagleri içinde data-title özelliklerini sırasıyla kedi, köpek, kaplumbağa ve panda olacak şekilde değiştirelim. Kaydederek kontrol edelim. Galerimiz artık son haliyle hazır. Böylece başlangıç seviyesi web sayfası oluşturma eğitim bölümlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu eğitimimiz boyunca HTML ve CSS kodlarını uygulama eşliğinde öğrendik. Son olarak bu derslerimizde listeleri, link düzenlemeyi ve sayfa düzenini öğrendikten sonra sayfamıza hazır bir JavaScript ekleyerek web sayfamızı tamamladık. Tekrar bir başka eğitimimizde görüşmek üzere.